Dostlarım selamlar. Yepyeni bir desteğiyle karşınızdayım. Aslında bu deste yeni değil. Bu bayağı eski bir deste ama görüp görebileceğiniz en kaliteli destelerden biri Katarina ve Yasuo ile oynuyor olacağız. Şimdi desteği tanıtmadan önce hemen kısaca şundan bahsedeyim. Arkadaşlar like'lar ve yorumlar için gerçekten çok teşekkür ederim. Hani sizden ricam bunu bir süre daha devam etmeniz. Çünkü bu sizin maksimum 2 saniyenizi alırken beni inanılmaz öne getiriyor ve bu benim için gerçekten çok değerli bir şey. Hani değer veriyorsanız ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen hani bu şekilde devam edin dostlarım. Hani hiçbir şey yazamıyorsanız bile nokta koyun ve geçin. Bu gerçekten benim için değerli bir şey. Şimdi desteğe hemen başlayalım anlatmaya. Şimdi deste aslında tamamen Yasuo odaklı bir deste. Yasuo'yu bilmeyenler için kısaca anlatayım. Düşmanı sersemlettiğinde ya da geri gönderdiğinde ona 2 hasar vuruyor. Eğer level atlamışsa da kendi hasarı kadar vuruyor. Level atlayınca Yasuo 5'e 5 oluyor ve stun yemiş ya da geri gönderilen bütün kartlara 5 hasar çıkartıyor arkadaşlar. Deste tamamen bundan ibaret. Şimdi burada benim açımdan önemli sadece iki kart var. Yani benim yapmayı sevdiğim combo açıkçası şu. Hepsi kombolu ama ben şunu seviyorum. Şimdi Esintili Tepecik Yasuo'nun yer kartı arkadaşlar. Bunu oynadığınız zaman elinize bir Yasuo çekmenizi sağlıyor. Savunmada oynuyorsanız en güçlü düşmanı sersemletiyor. Eğer saldırı sırası sizdeyse de en güçlü düşmanı sersemletiyor. Arka arkaya iki kere stun atıyorsunuz. Ve saldırı hakkı size geçtiğinde en güçlü düşmanı sersemletme atıyor. Yani sadece bunu oynayarak Yasuo'yu deli gibi kombolayabilir. Bundan bayağı ama bayağı bir verim elde edebilirsiniz. Ve bunun güzel tarafı da şurada geliyor. Katarina da arkadaşlar Yasuo'yla neden uyumlu hemen anlatayım. Çağrıldığında elinde geçici bıçak sırtı oluşuyor falan bizim için önemli değil. Ama şu bakımdan önemli. Büyük kalkanlı bir şey varsa patates edebiliyoruz. O bakımdan güzel. Vuruş yaptığında beni geri gönderirsin diyor. Level atlatıp geri gönderirsin diyor ve 4 manaya geri oynadığın zaman 4'e 3 ilk saldırılı bir kart geliyor ve silahlanmanızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi silahlanmak burada ne kadar önemli? Bir kere tekrar saldırma hakkı kazanıyorsun. İkincisi de esintili tepecik tekrar aktive oluyor. Örnek veriyorum. Saldırı sırası bende. Esintili tepecik bir yere stun attı. Yasuo onu kesti. Adam yere ünite oynadı. Saldırdım. Sonra benim saldırı hakkım bitti demek. Katarina'yı oynadım ardından. Esintili tepecik yine en güçlü üniteye stun attı. Tekrar saldırdım. Hani böyle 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 kombolayabiliyorum. Hele 8. tur bendeyse totalde 3 kere falan saldırmış oluyorum. Saçmalığa bakar mısınız? Bir de 4 büyü manam varsa eğer burada nerede abi? Tekrardan saldırmalık bir şey koymuştum ben. Nerede? Tamam koymamışım. Boşver. Şimdi devam edelim. Yordle Kılıç Ustası arkadaşlar. Bu da diyor ki bir ünite stun sersemlediğinde ya da geri gönderildiğinde artı 2 kazanırım diyor.
Bunun içinde arkadaşlar kuvvet koyduk. Bir dost birimi artı 3 ve aban verirsin. Şimdi bu 12 hasara kadar, 20 hasara kadar, 22 hasara kadar falan çok rahat çıkabilen bir kart arkadaşlar. Gerçi sürekli tek hanelerde gidecek. 20 olmaz da 21 olabilir. Kuvvet verdik değil mi? Arkadaşlar tak bitti oyun. Ve ilk saldırılı yani kolay kolay ölebilecek bir şey değil. Özellikle 3 manadayken. Ev örümceği savunma yapabilmek, oyunu uzatabilmek için güzel. Yanında yavru örümcek getiriyor. 2 manaya 2 ünite oynamış oluyorsunuz. Çelik fırtına saldıran bir düşmanı sersemletiyor ki bu YASUO büyüsü 2 manaya gayet verimli. Kuzgun sürüsü de sersemlemiş ya da hasar almış birime 4 hasar vuruyor. Örnek veriyorum 8 canlı bir şey var. YASUO vurdu, 5 canı gitti, 3 canım kaldı. Tak kuzgun sürüsünü at ve elinden al. Üstelik 1 mana yani gayet güzel. Geri gönder bir dostu elime geri almamı sağlıyor. Eklem bacaklı gözcü oynadığımızda bir düşmanı sersemletme hakkı tanıyor. Avuç darbesi bir üniteye stun atarak ejderin kuyruğunu çağırmanı sağlıyor. Burada da hemen şunu ekleyeyim. Eğer bu kartı oynadıktan sonra ejderin kuyruğuna siz geri gönder yapıp elinize tekrar kartı alırsanız tekrar avuç darbesi büyük kartına dönüşüyor, haberiniz olsun. Ruh sığınağı bariyer ve can çalma sağlıyor. Bu arkadaşlar neden önemli? Diyelim agroya karşı mı oynuyoruz? Bizim içimizden mi geçecek? Tak bunu koyduk. Hemen can çalmayla canı yeniledik. Çünkü hani şununla bile yani nerede o? Bununla 8 can yenilediğinizi düşünsenize. Anlamı bile kalmıyor. Yadsıma büyü engellemenizi sağlıyor. Tehditkar kükreme de güç değeri 4 ya da daha az olan tüm düşmanları sersemletiyor. Örnek veriyorum karşıda Nora var ve güç değeri 4'ün altında 5 tane daha ünite var. Hepsini tek kartla tehditkar kükreme ile oyundan alıyorsunuz ve Yasuo'yu direkt level atlatıp hepsini kesip atıyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi. Minotaur hesapçı da 6 manaya 6'ya 6 mükemmel bir ünite. Tur başında en güçlü düşmanı sersemletiyor. Yani sadece şununla bile oyunu bitirebilirsiniz. Bu da YASUO abimizin kardeşi Rüzgar Avcısı Yone arkadaşlar. Bununla oynadığımız zaman iki düşmanı sersemletiyor diyerek size desteği kısaca tanıtmış olayım. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz ve like atıp yorum yaparsınız sevgili dostlarım. Bu arada beğenirsinizden kastım hani siz izlemekten dolayı harbiden keyif alırsınız. Dediğim gibi like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her gün akşam 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Aynı zamanda akşam 10'da da yani gece 22.00'da da kick.tv Morlison'da yayındayım. Mutlaka gelirseniz benim için çok tatlı olur. Kendinize iyi bakın. Hadi oyunlara geçelim. Karşımızda şimdi Zoe ve Aphelios var. Wreck the Jeeper'a karşı oynayacağız. Of, bu fena bir kart ya. Bunların hepsini geri göndereceğim. Kuzgun sürüsü kalmalı. Ben yayın hakkında konuşmuyorum Morley. He. Onun diğerine paran yetmeyebilir hayatım, olmaz. Acaba ben bu desteğe yer kartını koydum. Bu deste tamamen yer kartı odaklı gidiyor. Bu arada YouTube'dan izleyen arkadaşlar için şunu da açıkça söyleyeyim. Kendi videomdaki kartlardan, destelerden birini aldım. O yüzden var mı yok bilmiyorum. Şehir dışından iş için misafirlerim gelecekti. Erken kalacak günlük ev kiralamak için birini aradım. Sadece kızlı erkekli kalınıyor diye dönüş yaptı. Nasıl bir kafa?
Valla Beton bence buna cevap verdi. Yani Papicim. Hani dümdüz cevabı aldın abi. Ve tamamen bunun için kullanılıyor artık. Gerçekten dümdüz bunun için kullanılıyor. O kart güzeldi bu arada. Destenin en başına gidiyor. Ya 3 kart arasına gidiyor ve bir kart çektiriyor. Diyelim yani erkek kalınca oluyor. Onu erkeğe söyleyeceksin oğlum. Hadi burada bir Aphelios oyna be. Zoe Moe bir şey oyna. Benim bir tane arkadaş vardı, tamam mı? Bunu da anlatmak ne kadar doğru bilmiyorum. Çocuğun şeyle başladı. Neydi bu ev kiralama şeyin adı? Hatta yeni vergilendirdiler. Yeni sistem falan geldi. Neydi ya? Kiralıyordun hatta. Günlük kiralama, oda kiralama falan diye geçiyordu. Yakarıyor bir de. Tur 4'te Yasuo oynayacağım da Yasuo'yu koruyacak bir şeyim yok. 3 manalık stun'ı da buna harcamak istemiyorum açıkçası. House for bilmem ne ya. Flicker falan mı? Öyle bir şeydi hatta. Hatırlamıyorum. Neydi acaba? Harbi neydi? Allah Allah. Of, Yasuo artı bu GGVP. İnşallah openlar. Bunu aslında savunmada oynamak daha mantıklı. Yani Yasuo'yu diğer tur oynayabilirim. Yani böyle yaptıysa Yasuo bu tur gelir. Yasuo'yu koruyabilecek bir şeyim yok ama 4 manaya 4 hasar.
Ölmek midir?
Gerçi Piltover'da 2 gizemli atış atsa bile ölür yani. Ama koruyabileceğimi düşünecektir tahminen. Neydi onun adı ya? Her neyse orada kendi üniversitede kalıyordu. Odasını kiralıyordu. Ondan sonra ev kiraladı. Son kiraladığı evlerin odalarını kiralamaya falan başladı. Şu an işte sitede 7 tane falan evi var çocuğun. Bak evi var ve hepsini kiralıyor böyle. Ve tamamen gelirini ondan kazanıyor diyebilirim sana. Esintili Tepecik. Kanka dümdüz bir saldır.
Elimle bıçağımı
Fergio House. Fergio House demeyelim de bir şey ama ne işte hatırlamıyorum onu. Burada esintili tepeciklerden birini oynayacağız artık. Hem Yasuo çektirecek bana hem de her tur saldırı sırası bana geçtiğinde en güçlü düşmanı sersemletecek. Yani double double stun ve Yasuo direkt temizleyecek arkadaşlar. Ve kata çekersek tadından yenmez. Rakip burada hatalı oynadı bence diyeceğim de iyi gibi gözükse de iyi bir hamle değil bu arkadaşlar. Çünkü benim elimde double stun var. Sonra eklem bacaklı gözcü var ve bir esintili tepecik daha oynayabilirim. Ki Yasuo çektiğim için Yasuo'nun çelik fırtınası var yani. Fergio House'u. İnan hiçbir fikrim yok. Ne yalan söyleyeyim yok yani. Pas geç. Zoe'sini şu an kesemeyiz değil mi? Level atlaması gerek. Anca nasıl yaparız? Eklem bacaklı gözcü. Tatlı gelebilir.
Oğlum üçüne birden stun atsam. Bu adam biraz açlık yapacak gibi hissediyorum. Ne bu gümüş 4. Kanka oyundan sonra efsanem. Olabilir, olmayabilir. Şimdi buna stun'ı atacağız arkadaşlar. Neden Morley abi bunu attın diyeceksiniz. Bununla kart çeksin istemiyorum, tamam mı? Büyük ihtimalle bu bebelerden birinde buna verecek.
Sonunda aşk.
Ve burada elimde zaten bunlar varken çok gerekliymiş gibi gözükmüyor. Ve ben burada eğer bunu yaparsam her şeyi birden alacağım. 2 manaya hiçbir halt yapamaz. Beklediğim hamle buydu aslında. Yani iç mana harcadı durduk yerde. Bu adamın elinde büyü engelleme, büyük halkanın türevi türevi şeyler vardır gibi gelmişti. Ama içinden geçtik.
Günüm güzel bir
Bu diyor ki bedeli bir olan dost birim çağrına artı 2 artı 2 kazandırırsın. Yani totalde bunu kesmem gerekiyordu.
Belki de hala uyuyorlar.
Yani güzel bir matchup oldu diyebilir miyiz? Rakibin içinden geçtik ya.
Aptallar.
Tek kartla oyun nasıl değiştirilir? GG Hasaki. Vallahi Hasaki. Bu Hasaki 800K falan bu arada arkadaşlar. TR server'ı Yasuo'su. Seversiniz. Ya bunu kessen ne kesmesen ne yani. Şimdi en güçlüye saldırıp yani stun atacak, Aphelios'u diğer tur ölecek arkadaşlar. Devam. O yüzden kuzgun sürüsü ya da bunları atmaya gerek yok. Bunlar zaten benim hani ne olur ne olmazım dostlarım. Kuvvet güzel. Ya burada bir şeyler gelene kadar bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Sıra sende.
800K galiba Morley kasmış. İbo fena kastım oğlum hem de. Seyyah. Şimdi yakarıp güçlü bir şey elde ederse, kök kazıma elde ederse oturur ağlarım ama açıkça söylüyorum dostlarım. Bu esintili tepeciyi bekletmem gerek benim. Pas geç, yeteri kadar da stun'ım var. Ferit'cim hoş geldin. Yasuo oynamak çok eğlenceli. Bundan sonra bir el şampiyonlar yolunda isterseniz Yasuo oynarım derken bu adam satmadı da ne yaptı? Avuç darbesini koy kafasına kanka. Ya 4 tane hatta 5 tane stun'ım varken
Vereyim.
Morley VIP versene. Biraz daha gel öyle vereyim. Runeterra hayatım Ferit. Ev ömürceği güzel. Yerde blok varsa güzeldir. Bu tur var ya esintili tepecik oynayabilirsem. Bak inşallah manasını bitirip güçlü bir şey oynar ve içinden geçerim. Palworld var mı? Var. Gireceğim. Gel kanki. VIP ne oluyor? Yanında VIP yazıyor sadece. Oyna kanki. Tamam, elinde hiç güçlü müçlü hiçbir halt yok arkadaşlar. Pas geç. Yanında pembiş elmas oluyor. Bu saatten sonra hiçbir şekilde izin vermeyeceğimi söyledim değil mi size? Ömürceğim kalsın.
Her hamleyi gör.
Kalmasın. Buna da stun'ı koy. Buna stun atmamdaki sebep şu arkadaşlar. Bu kart geri gittiğinde tamam kart çekmesin adam. Çünkü şu an kart üstünde bizdeyken vermek istemiyorum.
Ardından bu tur ek olarak esintili tepecik gelsin. Yere güçlü bir şey oynarsa zaten Yasuo'm keseceği için sıkıntım yok. Bilerek Yasuo kartı oynadım. Bana bunun sayesinde bir Yasuo daha gelmiş oldu. Şimdi bak kök kazıma bu deste bir Yone isterdi. İsterdi bu arada. Elimde iki Yasuo'm daha var. İki karttan ne yapacaksın diyerekten. Minotaur hesapçı da güzel. Gel kanki.
Bir ve rüzgar gibi. Hep
En güçlü düşmanını da sersemletiyor. Her tur başında. Bir kök kazıma daha at hadi. Ha buna stun atıyor. Bunu da ölüm ışınıyla kesiyor değil mi? Terbiyesiz herif. Esinti tepecik gelmeden önce Yasuo oynanmayacak kadar kötüydü. Ya değildi aslında ama uğraştırıyordu yani. Kontrol destesiydi demek çok daha doğru. Tek kartın kaldı. Yeri full stun yapacağım kanki. Bir de Aphelios büyüleriyle hasar çıkartamıyor oluşu harbi güzel. Gel abi.
Belki kaba ama hiç iyi.
Her tur başında en güçsüz düşmanı sersemletecek. Turu bitir. Şimdi nasıl içinden geçilir?
Benim güzel bir sürpriz.
6-5-11 mi? Swain Yasuo çekti canım. Sen de gel.
Böyle de yapılabilir herhalde.
Ben Leona ile komboluyordum. Aynen Leona ile de güzel oluyor bu arada. Bitti oyun.
İş giderek daha ağır geliyor.
17 kalıyor. Burada kuvvet verip bitirebilirdim ama hamle yapmasına izin vereceğim. Turu bitir. Yasuo desteleri güçlü ya.
First and foremost dostum.
Valla ölümüne güçlü hem de. Ünite falan oynarsa ihtimali yok. 3 hasar. Vur kanki. Ek bir şey yaparsa ruh sığınağım var bu arada. Hani bu saatten sonra kazanma ihtimali düşük bu adamın. Malp'la komboluyordum. Malp'la tek kombolanıyor ama hani şu kart var ya benim.
Asla
Nerede o? Malp oynayacağına bundan al çok daha mantıklı ki bu gösterebilseydim her saldırı hakkı sende olduğu zaman esintili tepecikler arkadaşlar stun atıyor gene. Bu da Katayla çok daha iyi kombolanıyor. Karşımızda şimdi ben bu adamla kaçıncı deck gelişim ha? Bu adam beni ghostluyor olabilir büyük ihtimalle. Değil mi? Valtatar ya da oynayan adam yok. Pas geç. Bana kalsın. Lore sıkmadım ya. Bırakacağım şimdi. Son elim. Bunu oynayacağım. 2, 3, 4, 5 yapacağım çünkü. Yordle kılıç ustası gelsin. Şu varken bayağı tatlı ya. Turu bitir. Allah Allah. Bir şey oynamadı. Pas geç. Allah Allah. Keşke Yasuo oynasaymışım. Savunmada esintili tepecik oynamak güzel bu arada. Gel kankim. Bana bir Yasuo daha verecek. Ve çekilmiş olan Yasuo'yu oynayacağım. Buff alsın istiyorum. Direkt bu 5 hasar falan olacak yani. Koruyabilecek bir şeyim yok şu an. Beni üzen o. Ve adamın manası yanıyor. Tekrar vur.
Beni hafife alsana.
5 hasar. Yasuo gelsin.
Bir ve rüzgar gibi.
Katayı level atlatabilirsek göstermek istediğim combo sizi aşırı tatmin edecek dostlarım.
Oğlum hayatımda böyle bir hamle gördüğümü dahi hatırlamıyorum ya. Şimdi bak burada ben eğer buna stun'ı koyarsam 7 oluyor. 10, 14 değil mi? Gel. İbrahim 4 adet abonelik hediye etmiş. Stone Age Melon, Trollo 01, Volt 01 ve Huko 17'ye. Çok teşekkür ederim hayatım desteğin için. Umarım desteklerin devamı gelir. Bir tanesini İbo'cum. İbo seni ayrı seviyorum. Teke tek çatışma geldi. İzleyin. Biliyoruz da oynuyoruz. Yarın biliyoruz da oynuyoruz. Devam. Problem değil.
Fırsatı yakaladık.
Elimde daha çok çelik fırtına var. Bayağı bir hasar çıkartacaktım bu tur ama üzdü.
Yetişemezsin.
Kilitli. Burada kuzgun sürüsünü falan oynayabiliriz aslında. Değil mi? Ama zaten hasar alınca oynarız. Mana bekleteceğim. Oha bu bir yarışa mı döndü yoksa? Shivo 5 adet abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim Shivo'cum. Bir tanesin bebeğim. Shivo ya bak oğlum bak. Videodayım. Bak videodayım. Konuşturma beni Shivo. Tamam beni konuşturma gülüm. Sen anladın. Kötü bir hamle. At kanki stun'ı. Bu tür bir Yasuo daha oynayacağım. <clears throat> İstediği kadar saldırsın.
Şimdi avantaj bende.
9'a 3. 3'e 2, 3'e 2. Aslında bu tur bir de Katarina oynasam. Çok tatlı olabilir. Drop olma ihtimali çok yüksek. Bu tur Kata değil Yasuo oynayacağım.
Yol beni nereye götürürse.
Yasuo 4'te 5 çünkü direkt alacak. Videoda adımız geçmeyecekse sevgilin değil miyim Molly? Ya Shivo. Hayatım özelimizi yaymasana ya. Yani ayıbı koydun yani. Şimdi diğer tur Katarina oynayacağız bu arada. Çünkü Katarina'dan inanılmaz verim alacağım. Katarina yere her indiğinde saldırı hakkı verecek. Esinti tepecik buna vuracak.
Fırsatı yakaladık.
Pardon buna vuracak. Gayet iyi level atlayacak. 11'e 3'üm falan filanım var. Ve adam eğer elimi görmüyorsa teke tek çatışma şubu falan atacaktır. Güzel. Burada dediğim gibi Katarina gelmeyelim.
Katliam başladı.
Güvendiğim kart geri gönderme bu arada. Bir manaya counterlayabilirim. Ve bu bana çok çok ama çok sağlam bir imkan sağlayacak arkadaşlar. Bir de işin güzel tarafı geri göndermeyle eğer ben bunu elime geri alırsam avuç darbesine tekrar dönüşecek. Bu kart çok OP bir kart ya. Çok tatlı bir kart. Tamam.
Aptallar tereddüt eder.
Double hata olması bir tık üzücü. Dümdüz böyle saldıracağım. Eğer bloğa çıkarsa bıçak sırtım var zaten. Her şekilde elinden alırız abi. Yani komboyu göstermeme izin versin. Başka hiçbir şey istemiyorum sevgili dostlarım. Çok basit aslında.
Anlaşıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir de bu kartı görüyorsun kanka. Hani bak bu kartı görüyorsun kanka. Kanka bu kartı görüyorsun kanka. Hani bak üzerinde iki tane göz varsa bu beni görüyorsun anlamına geliyor kanka. Hani rakip seni görebilir anlamına geliyor kanka. Umurumda değil kanka.
Clear atalım da bir keyif yerine gelsin kanka.
İrademe karşı koyan kim?
Bana bunu bedavaya verdiğine inanamıyorum kanka. Ay ay. Bu ne bir oyundur. Bu ne bir oyundur. Bunu bunun karşısına atıyorum. Hani gerçekten yani.
Bu acıtabilir.
Bedavaya verdi. Ama gerçi vermek zorundaydı. Ama o zaman Shen'i vermek yerine diğer bebeği versin. Riske atmasın.
Şiddet her şeyi çözer.
Şimdi bak 4 manaya Kata benim elime geri geldi. Kata'yı oynayınca benim tekrar saldırma hakkım olacak dostlarım. Ve bu en güçlü üniteye stun atacak. Yani 8'e 4'e stun atacak, elinden alacağız. Gel abi.
Katliam başlasın artık.
Ve elimde 0 manaya bıçak. Aa 7'ye 2 niye oldu? Tamam. Dediğim gibi kesti. Bıçak sırtıyla bunu alacağız. Ki GG, VP, S dostlarım. Karşımızda şimdi Neeko ve Nidalee var arkadaşlar. Oy. Aslında bu ikisi gitse, kılıç ustası kalsa, hatta burada kılıç ustasını gönderip avuç darbesini bıraksak daha tatlı olabilirdi. Stun benim için daha tatlı olacak sanırım. Elim dümdüz ünite ya. Gerçi bu adam da dümdüz ünite değil mi? Ne bu? Gümüş 4. Bu adam büyük ihtimalle dereceli girmiyor. Ve bir anda güçlenme mi oynayacak yoksa buff verme mi oynayacak? Eklem bacaklı dehşet geldi. Gel bakalım. Hiçbir şekilde bloklayamayız zaten ama diğer tür Katarina ile kombolamak bayağı tatlı olacak.
Bu pofuduk kuyruklara aldanma.
Çok sağlam bir baskı kuracağız üstüne. Tabi eğer kesmezse. Şürme ve Neeko ile oynuyor. Yani büyü odaklı bir deste değil bu arkadaşlar.
Dönüş yok.
O yüzden korkmamıza çok gerek yok. Bu bayağı buff alacak. Çünkü bu diyor ki bir birimin geri gittiğini ya da sersemlediğini görürsem artı 2 kazanırım. Ve bıçak sırtı bir manaya bir hasar çıkartmamı sağlayacak. Kart bayağı güzel. Bir şey değil mi? Yalnız bayağı güzel.
Hedefe doğru.
Bu ikisiyle saldır kanki.
Kendi hızında gitme var.
6 hasar alır. Diğer tura ben bunu bloklarım. Sadece 3 hasar çıkartırsın. Benim için worth. Sonuçlandır. Şimdi geri gittiği için level atladı. Bu da şu, ben Katarina'yı her oynadığımda bana silahlanma hakkı ve 0 manaya bir adet bıçak sırtı verecek.
Şiddet her şeyi çözer.
Gayet güzel. Ek bir hamle yaparsa diğer tura eklem bacaklı gözcü oynuyor olacağım. Bunu takasa niye sokmadı korkuncu var ama artık bloklarım. Gerçi yine openlamayacak arkadaşlar, görürsünüz. Açık söylüyorum. Örümcekle saldırdığı için sıkıntı yok. Şöyle yapacağız. Buna stun'ı koyacağız, tamam mı? Bununla saldırırsa ünitelerimle elinden çok rahat alırım.
Hadi bakalım fazla.
Neeko falan olma ihtimali çok yüksek. 5 hasar. Artık bunları falan bloklamak zorunda kalacak. Cingöz Semender. Pas geç. Bu kartı ilk defa görüyorum. Nexus vuruşu. Bir kart çekersin ve ona geçici kazandırırsın. Kilitle. Semender ne? Sürüngen, kuş, örümcek.
Okey. Pas geç. Hatta bir şey yok. Bunu biraz daha bekletmek gerekiyor. Kuzgun sürüsü çok daha iyi. Vallahi giden kartı da bayağı iyi. Dediğim gibi ünite odaklı olduğu için korkmaya gerek yok.
Yol üzülürse.
Yasuo'yla falan bayağı verim alırız. Çalıdaki gölge. Pas geç. Bakalım nasıl oynayacak. Nidalee ise sıkıntı. Ama rakibin bilmediği bir şey var. Tamam, tur 6 ve ben burada double stun'ı koyuyor olacağım. Eğer büyü engelleme kartıysa en azından denemiş oluruz. Ama burada çok daha iyi bir fikrim var. Burada buna direkt stun'ı koyacağım. Stun yerse ölür. Demiştim Vasta'ya. Sonuçtandır. Harcamak zorundaydı. Her türlü ölürdü. Yani bu şekilde daha iyi. Kedi oynamış oldu değil mi? Şu Nidalee ya. Vallahi hissediyorum. Yordle Kılıç Ustası'nı ekstra oynayacağım. Bu yaptığı kötü bir hamle mi?
Bir dene.
Aynen öyle. Bunları vereceğim. Totalde 2 hasar almış olacağız. Tamam, Neeko olduğunu biliyoruz artık. Burada da Yatsıma'yı koyacağım. Bu sayede hem elindeki Neeko gitmiş oldu hem de yerdeki Neeko'sunu almış olduk. Nereden baksan iyi bir hamle bizim açımızdan. Şimdi kart çekti ama kart çekmekten verim alamayacak. Demiştim bak, en baştan beri demiştim o Neeko diye. Pas geç. Elde stunlık bir şey yok ama rakibin bayağı bir kart bloklaması gerekecek. Şimdi olayın güzelliğine bakın arkadaşlar. Minotaur hesapçı da güzel de. Gel abi, bununla bir saldıralım. Benim sana kötü bir haberim var ama. Oyna kanka kartını. Şimdi bak, baskıya iyi bakın dostlarım. Yüzbaşı Arika.
İstiyorsak savaşmalıyız.
Bunu zapt edeceksin ha. Sonuçlandır. Katarina geri geliyor.
Katliam başlasın artık.
Önce buna büyük kalkanını al kanka. 4 mana değil mi? Sıkıntı yok.
Sadece bir çizik.
Hadi Yordle Kılıç Ustam gelsin.
Kendini hızlı sanıyor.
Şimdi Bait'e iyi bakın. Tam olarak bu şekilde saldır. Gideceği için 3 hasara çıkacak. Bir hasar bile alsa kuzgun sürüsüyle Yasuo'yu geri alıyorum.
Adına.
Nereden baksan verim.
Fırsatı yok.
Ve elinde kart kalmazsa da rakip için sıkıntı. Şimdi kuzgun sürüm geri geliyor. Bu deste bayağı eski ya. Ve benim oynadığım deste hala bana göre Ebedi'de top 3'te falan arkadaşlar.
Ve Yasuo geri gelmiş oldu. Şimdi tur rakipte gibi gözükse de tur rakipte falan değil arkadaşlar. Artık tur sadece bende ve tehditkar kükreme geldi. Güç değeri 4 ya da daha az olan tüm düşmanları sersemletirsin diyor. Allah Allah, bak sen şu işe. Peki burada Katarina oynamak mı, Minotaur hesapçı oynamak mı? Burada pas geçmek. Jöl'ün celladı Fred. Peki burada da double stun'ı koymam yok mu? Hadi burada double stun'ı bir koyalım.
Kaçar mı yoksa kovalar mı?
Bunu kesti. Ekipmanını veremez.
Şimdi avantaj bende.
Bunu da aldı.
Yakaladık.
Bu arada ufak bir hatırlatma, mutlaka su için dostlarım.
Ben yalnızca kendi yolumda yürürüm.
Deniz mırna mı? Pas geç. 5 hasar almaya ben hala okeyim. Karşılaşmaya geç. Ama şimdi rakibim beni bloğa sokmak zorunda kankam. Onu ne yapacağız? Önce bununla böyle dümdüz bir saldır. Bloklamak zorunda bu arada. Buna aban verme kartımız vardı, hatırlatırım. Verebilirsek güzel olurdu. Sonuçlandır. Yerde max 2 bloğu olacak ünite farkından bu maçı kazanacağım. Kata geldi. Kata geldiği için tekrar <laughs> saldırı hakkım oldu. 4 hasar gayet yeterli.
Edinilen bilgiler yolculuğa değer.
Bu başta kalanları dümdüz koydum.
Kaderine razı ol.
Hatta daha iyi bir fikrim var. Evrimci de gelsin. Fazla blok fazla bloktur diyerekten.
Hedefe doğru.
Dümdüz saldır. Elinde hiçbir kart kalmayacak bu arada. Başta olmalı ki bu kalanları temizlesin.
Daha.
Onu da verdim. G, G, V, P, S. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.